Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım, inşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. on üç Nisan günü Terazi burcunun yirmi üçüncü derecesinde bir e, dolunay meydana gelecek. Önemli bir dolunay çünkü bu dolunay içerisinde baş kahramanı Şiron olacak. Şironyen bir dolunay bekliyor bizi. Ayrıca da Mars da böyle bir e, yan aktör gibi e, etkili olacak sert kontağıyla birlikte. Şimdi bu on üç Nisan'da gerçekleşecek. Nereden baksanız altı yedi Nisan gibi bunun etkileri başlar. Üzerine bir hafta koyun. Bir yirmi Nisan'a kadar da biz bu terazi burcundaki dolunayın etkileriyle ondan sonra e, hayatlarımız geçmeye başlar. Peki ne gibi etkileri olabilir? Önce bireysel anlamdaki etkilerine bakalım. Şimdi terazi burcundaki bir dolunay meydana geliyorsa demek ki daha fazla terazi burcunun temsil etmiş olduğu konular önem kazanacaktır. Nedir terazi? İlişkilerle alakalıdır, dengeyle alakalıdır, estetikle alakalıdır, ortaklıkla alakalıdır, işte adaletle ilişkilidir, işbirlikleriyle ilişkilidir, birlikte olmakla ilgilidir. Terazinin bireysel anlamda üç aşağı beş yukarı temsil etmiş olduğu konular bunlardır. Ayrıca da kararsızlıkla yine çok ilişkilidir terazi burcu. Şimdi bir kere buranın başrolünde bir yaralı şifacı var, Şiron. Ee, Şiron'un yaralı şifacı olması aslında bir şeyi iyileştirmeden önce orayı bir hasta etmesi, yaralanması, işte bir, e, bir zarar görmesini anlatır bize. Şimdi özellikle ilişkiler meselesi terazi olduğu için dolunayda e, ilişkiler konusu demek ki biraz masaya yatacak demektir kendi bireysel hayatlarımızda. Nedir bu? İşte ilişkilerde bizi kanatan, bizi yaralayan, bizi üzen, e, görmezden gelindiğimiz belki de e, noktalarla bir hesaplaşma zamanını anlatır aslında e, Şironyen dolunay. E, eğer ki ilişkide bizim böyle kapatamadığımız bir yaramız varsa, e, yönetemediğimiz, böyle bizi üzen bir durum varsa demek ki bu tekrar böyle hop gündeme gelecek demektir. Bu yüzden de eğer ki e, bu dolunay içerisinde ilişkilerde ve ortaklıklarda, anlaşmalarda ve işbirliklerinde e, yara alınan noktalar eğer ki iyileşemezse, çünkü Şiron sadece yara vermez, şifa da getirir. Ama orası iyileşemezse o şifa ile birlikte demek ki ilişkilerde yol ayrımları, işte ortaklıklarda bitişler, e, işbirliklerinin sonlanması, e, işte evliliklerin zora sokulması gibi durumlar söz konusu olabilir. Konu birazcık daha e, iyileştirmeye, birlikte hareket etmeye, şifalanmaya ne kadar eğilimli olup olmadığımızla ilgili olacaktır açıkçası. Ya da bunu sadece tabii ki burada değil, arkadaşlık ilişkilerinizde de düşünebilirsiniz. İşte diyelim ki bir arkadaşlık ilişkin var, sürekli veren taraf sensin. Hep böyle iyisin, işte ilişkileri hoş tutuyorsun, diplomatik davranmaya çalışıyorsun, kırmamaya çalışıyorsun, terazi, dökmemeye çalışıyorsun ama hani bir yere kadar değil mi? Hani bir noktadan sonra hani sürekli veren tarafı olunca ondan sonra "Veh" falan deyip böyle e, biraz bir meydan okuma durumları olabilir. Yani aslında ilişkilerde, her türlü ilişki içerisinde bu bir farkındalık kazandıracak bir dolunay bizleri bekliyor. Tabii ki Dolunayda Mars'ın sert bir kontağı var. Hem de Yengeç burcundan gelecek. Mars'ın sert kontakları her zaman öfke patlamaları, pasif agresif davranışlar, yengeçte olduğu için özellikle alınganlıklar, duygusal savunma mekanizmalarını tetikleyecektir. Yengeç burcundaki Mars'ın temel anlamdaki etkileri aslında budur. Ve içimizde aslında böyle birazcık daha o ilişkilerde, ortaklıklarda, işbirliklerinde eh be yani yeter artık duygusunu çok fazla ortaya çıkartabilir. Ani tepkiler geri dönüşü olmayan olaylar zincirinde aynı şekilde tetikleyebilir. Gerek ilişkilerde gerekse ailevi, Mars yengeçte çünkü buradaki aile içi ilişkiler de e, gerilebilir. İşte anneyle, babayla, orada bir takım soğuk savaşlar, aileyle alınganlıklar, küslükler vesaire bunlar olabilir. Yengeç güvenle alakalı olduğu için özellikle tüm ilişkilerde aile, sosyal, bireysel, özel ilişkilerimizde kendimizi güvende hissetmediğimiz yengeç, güvende hissetmediğimiz noktalarda aslında bizim tepki vereceğimize e, açıkçası işaret ediyor. Ee, tabii ki burada ilişkilerdeki adalet duygusu da, yani sen bana haksızlık yapıyorsun bu ilişkide ya da sen bana bunu bunu yapmıştın zamanında hatırlıyor musun gibi eski meseleler ya da mevcutta ondan sonra ilişkiler içerisinde ortaklıklarda adaletsizliğe ya da haksızlığa uğradığımızı düşünüyorsak eğer, bunları da bizim masaya yatıracağımızı açıkçası gösteriyor burası. Tabii ki sağlık açısından terazi burcunda bir dolunay meydana geldiğinden dolayı bel bölgesine özellikle ekstradan yük bindirmemekte birazcık fayda var. Bel bölgesinin hassas olacağını anlatır bize. E, ayrıca mide sorunları, Mars yengeç, e, uykusuzluk gibi problemler de e, tam da bu dolunay çevresinde tetiklenebilir arkadaşlar. Dengelerimiz biraz bozulabilir çünkü terazi var. Terazi denge kurmaya çalışır, çaba sarf eder bunun için. Ama Mars'ın buradaki etkisi e, o dengeyi kurmakta, o diplomatik davranmaya çalışma hallerimizi yönetmeye çalışmakta bizim birazcık zorlanacağımızı gösteriyor. Bir de şu var. Terazi burcunun yönetici gezegeni Venüs. Önemli çünkü dolunayın yöneticisi. Venüs balıkta, tatlı bir yerde, yüceldiği bir yerde, iyi bir noktada duruyor Venüs. Ama ama bir farklı stationary, yani durağan pozisyonda. Ama bu şöyle bir durağan, geri gitmek için durmuyor, ileri gitmek için duruyor. Çünkü Venüs on altı Nisan'dan sonra geri, ileri gitmeye başlayacak. Ee, ama tam dolunay zamanı durağan pozisyonda. Durağan pozisyonda olmak demek hareketsizlik anlamına gelir. Yani hareket etmemek. Yani siz karşınızdaki insandan bir şey beklersiniz, bir şey ondan sonra talep edersiniz ama istediğiniz o talebi, talepleriniz ya da o tepkiyi aslında alamayabilirsiniz. Bunu anlatıyor burası. Bir de tabii ki terazi burcu her zaman estetikle de ilişkili ve güzellikle de ilişkili olduğu için tam da bu dolunay zamanı çok da emin değilsek, hani çok böyle majör değişiklikler falan filan çok böyle tatlı, ondan sonra güzel belki olmayabilir. Peki Dünya açısından neler olabilir bu dolunayla birlikte? Terazi burcu dünya astrolojisinde savaş, barış, adalet, işbirlikleri, diplomasi, uluslararası ilişkiler daha fazla bunlarla ilişkilidir. Şimdi özellikle bu Mars'ın böyle sert bir kontağı olduğundan dolayı ülkeler arası diplomatik ilişkilerin zarar görmesini bize anlatabilir burası. Ya da bir takım böyle barış görüşmelerinde bir takım böyle aksaklıklar, işte yarım kalmışlıklar ya da kopuşlar, sert çıkışlar, anlaşmazlıkların alevlenmesi ülkeler arası, bunlar gündeme gelebilir bu süreç içerisinde. Dünyada özellikle ötekileştirilen e, ya da böyle bir şey yapılan, dışlanan, e, ötekileştirilen insanların e, daha fazla seslerini de çıkartabileceği bir dolunay süreci olabilir. E, Dünya genelinde bazı çifte standartlar, terazi, e, bunlar sorgulanmaya başladı. İşte, işte atıyorum mesela Batı'nın e, bazı savaşlara çok tepki vermesi ama işte bazı savaşlarda çok sessiz kalması mesela. Hani bu, bu çifte standart çok fazla sorgulanabilir. Ya da işte Birleşmiş Milletler'in, işte NATO'nun e, tarafsız kalma hali bazı olaylarda, bunlar da yine böyle bir tepki e, veya bir sorgulama konusuna dönüşebilir. Özellikle Mars'ın Yengeç burcunda yer alan sert kontağı milliyetçi duyguların birazcık daha yükselmesine sebebiyet verir dünya astrolojisinde. İşte İsrail, <clears throat> Filistin, Ukrayna, <clears throat> Rusya, Çin, e, Tayvan meselesi gibi özellikle kritik bölgelerde e, böyle bir, bir iç gerginlik, ondan sonra bir tansiyonun yükseltecek durumların ondan sonra olmasına sebebiyet verebilir. Ayrıca özellikle Fransa, Almanya, Arjantin gibi ülkelerde daha önce yaşanmış olan protestolar belki yeniden gündeme gelebilir. Özellikle Mars'ın sert kontakları, işte Mars olduğu için yangınlar, patlamalar, ateşle ilişkili konular, öfkeyi dışarı çıkartacak konular söz konusu olabilir. Türkiye açısından baktığımız vakit ise terazi burcu Türkiye haritasında muhalefeti temsil eden toprakları, ayrıca da yeraltı kaynaklarını temsil eden bir alanı gösterir. Önemli çünkü Mars da yengeçte, yükselen, Türkiye'nin yükselen burcu yengeç, yükselen burç halk demektir. Fakat bu sefer Mars yengeçten teraziye bir sert kontak olduğundan dolayı bu dönem özellikle bu dolunay çevresinde muhalefetin alacağı bir karar, e, yapacağı bir açıklama, e, kullanacağı bir söz, bir şey e, halk tarafından kabul görmeyebilir, tepki toplayabilir halk tarafından, e, karşılık görmeyebilir. Bir de yanlış hatırlamıyorsam e, C H P'nin kurultayı galiba altı Nisan'daydı. Tam da bu kurultay zamanı yapılacak. Yani bu dolunay birazcık da hani bunu da tetikliyor olacak belli ki. E, demek ki bu halkın büyük bir kesiminin bu terazi, C H P'de yapılacak olan kurultayla ilişkili çok da böyle memnun belki de etmeyeceğini gösteriyor olabilir. Oradaki seçim sonucu ne çıkacaksa eğer biraz böyle halkta belki de karşılığı da olmayabilirmiş gibi duruyor.
E, bu dönem özellikle muhalefet tarafının e, yapacağı açıklamalarda e, belki birazcık daha dikkatli olması, nabzı iyi tutması gerekiyor olabilir. Terazi burcunun genel anlamdaki etkileri bu şekilde arkadaşlar. Siz siz olun. Seviyorsanız eşinizi, dostunuzu, arkadaşınızı, e, iyi ilişkileriniz varsa demiyorum ki hakkınızı yedirin, tabii ki yedirmeyin. Ama böyle yıllardan böyle süre gelen bir takım ilişkileri de böyle anlık bir öfkeyle de yakıp yıkmamakta fayda var. Çünkü dediğim gibi Venüs stationary, duran pozisyonda. Yani siz bir ilişkide yaşamış olduğunuz bir haksız durumu siz ifade etseniz bile bu o anda çözüme ulaşmayacak anlamına geliyor. Çünkü duruyor Venüs. Ancak çözüme ulaşması belki bir on altı on yedi Nisan'dan sonra belki olursa olur bu dolunay sonrasında. Kendinize iyi bakın. Çok çok öpüyorum sizleri. Hoşça kalın.